New video guys, nice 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 nice.
Hayatımlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kardeşim yine middeyiz. Mid atlayış gerçekleştiriyorum çünkü uzak geçiyor biraz. Adam gelir gelmez adam sıkıntı çekmemek için bir de geldim ama. E Oğlum bir de mi adam gelmedi? Arkadaşlar üzülerek söylüyorum, gerçekten mid'e de adam gelmedi. Hem aha gelmiş. Gelmiş gelmiş gelmiş. Bu altı x de burada olmuyor be kanka ya. İnan ki olmuyor. Göster. Yok. Dur abi şuradan hemen holo olur bak. altı x sıkıntılı çünkü buraya ama holo güzel gider ama o da göstermiyor. Birisi ta geriye düştü. Oğlum göster. Bak bu olmadı abi. Kaçırdık adamı. Özür dilerim kardeşim. Ulan iki saattir adam arıyorum. Zaten adam gelmemiş. Kaçıyorsun kardeşim ya. Neyse abi hemen şurayı lootlayalım. Bir kanca yapalım gidelim arkadaşlar. Bu arada kanala abone olan, destek atan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkürler arkadaşlar. Sizlerin sayenizde gerçekten güzel yerlere geleceğime inanıyorum derken bir sesi aldım abi. Oğlum içeride mi o dışarıda mı o nerede olduğu da belli değil lan. Hasan. Hasan. Özür dilerim kardeşim. Biri daha var. Şu Q B'yi alayım ben. Şu altı x takalım abi buna. Bir M dört basıya kadar. üçe çek. Çek kardeşim. Tamam. Hemen al. Dışarıda. Dur kardeşim. Sakın kaçayım maçayım deme. Lopez. Oğlum bugün herkes one man squad mı girdi lan? Harbiden ha. Neyse arkadaşlar tamam. Sanırım başka yok. Hemen abi şuradan bir A yapayım gideyim. Fazla vakit kaybetmemem lazım. Şöyle bir video atabilmem için en az arkadaşlar on on beş kilo olması lazım. Şu orağı bir alabilir miyim? İlk hemen denememizi yapalım kardeşim. Alayım gideyim. Ver abi. Neyse M dört olur abi. Tamam. Yok abi vermedi. Hemen ben bir A yapayım. Bu arada siz de bir video atar, videoya beğeni bırakırsanız mükemmel olur arkadaşlar. Herkese sonsuz teşekkürler. Vermiyor abi, vermiyor ya. Burada bir ses var. Nara gitti. Gördüm kardeşim. Evet.
Ulan be nasıl kaçırdık biz onu be. Bak bir de Allah belanı vermesin. Şu tavayı alayım ben. Hatta şu tava... Oğlum herkes one man squad girmiş lan. Abi bu işte bir sıkıntı olmasın. Tamam at abi şu tavayı. Tamam arkadaşlar ağımızı yaptık, gidebiliriz abi. Hiç vakit kaybetmeyelim. Kaskımız zedelenmemiş. otuz altı dolarım var. Hemen şu otuz altı doları harcayalım gidelim. Evet arkadaşlar şöyle market alışverişimizi gerçekleştirdim. Zaten çok fazla bir şey almadım. Bu canlanmadan gelenler de yok ya hiç. Canlanmadan gelen olması lazım buralara. Adam öldüğü zaman canlanmadan buraya gelirdi normalde. Canlanmadan gelen de yok. Bir ses soluk da yok arkadaşlar. Bir ses soluk bulsam oynayacağım. Bu arada arkadaşlar facecam kullanmıyorum. Aslında bir facecam'im var, bilginiz olsun. Hani facecam kullansam mı kullanmasam mı yorumlarda belirtirseniz gerçekten güzel olur. Gayet güzel gidiyoruz. Şurada bin aboneye bir şey kalmadı ama biraz arkadaşlar şöyle sohbet muhabbet edelim. Gerçekten de videolarım izlenmesine rağmen beğeni biraz düşük. Bu benim ister istemez biraz moralimi bozuyor desem yeridir. Hani daha iyi olabiliriz ama tabii ben olacağımıza da inanıyorum sizlerin sayenizde. Sadece biraz zamana bırakıyorum abi. Çok eskiden beri oyun oynuyorum. F P S oyunları. Genelde Counter oynardım. Tabii şimdi artık oynamıyorum. Oo bak buradan bir daha sesler var. Ve buradan bir tane ses daha var. Yaklaşıyorum kardeşim. Bir dakika. Şuradaki, şu soldakini gördüm de şurası yakın gibi sanki. O arada mı kaldı o? Hayırdır oğlum lan size? Ayıp değil mi kardeşim? Siz orada beni one man squad gördüğünüzde her yerden baskına basar gibi. Ama unutma kardeşim, baskın basanındır. Hani beni gördüğünde vurdum vurdum vuramazsan beynin gider. Açık ve net. Tamam burayı hallettik galiba ama başka var mı adam? Ses mi aldım ben? Yok. Almadım galiba. Kaskım üç arkadaşlar, biraz ona güveniyorum. Hani bir K N T'den tek yemem diye. O yüzden biraz açı veriyorum derken birini gördüm mü görmedim mi ben orada? Görmüşüm. Abi bu bot, ben botu vuramıyorum arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun. Gerçekten bot vurmada sıkıntı ve zorluk çekiyorum.
Şöyle bir alanımız var. Ama ses soluk yok. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok abi. Şu arttaki öldürdüklerimden biraz mermi çekeyim ben. Ondan sonra gidelim. Abi şöyle yukarıya doğru bir drop düşüyor. Güzel bir şekilde drop'a doğru hareket edelim. Ama adam da göremiyorum maalesef. Sallanan, gelen, giden, uçan, kaçan kimse görünmüyor. Ben şöyle drop'a doğru bir hareket edeyim abi. Hata yapmamam lazım. Hata yaparsam büyük sıkıntı arkadaşlar. Çünkü maalesef bildiğiniz gibi telafisi yok. Yani hata yaparsak mokoko öldük. Ya abi nerede bu insanlar ya? Bazen böyle bot maçına falan denk geliyorum ama yani atıyorum on beş kilo alıyorsun abi. on tane bot çıkıyor. Şimdi o video atılmaz zaten de. Öyle bir şey yapmıyorum ben. Şu avuğa geçeyim ben. Tekrar şu yerimizi alalım. İlla ki gelen olacaktır buraya abi. Dur kardeşim. Çık bakalım. Şu avuğu bir üçe çekeyim ben. Tamam. Mid'den arkamızdan gelen olur mu? Olmaz mı bilmiyorum. Ya gerçekten bir adam görsem oynayacağım abi. Adam yok. Bu ne? Bak bot o da. Oğlum bot değil o. Aynen bot değil abi o. <laughs> Hadi kardeşim bir göster sana zahmet. Fazla vaktim ve zamanım yok. Hemen bir video çıkartıp gitmem lazım. Ha araba. Ben Kerem. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Oğlum ağacın arkasına geçti. E özür dilerim. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Herkes buraya oynuyor. Allah'tan bir drop düştü. Dropla düşmese adam bulamayacağız kardeşim ya. Şuna ben biraz daha mermi çekeyim mi? Kabak gibi de ortada durmak istemiyorum. Tamam, şu an yerimiz gayet güzel. Birazcık bir enerji basayım abi ben de. Alan da geliyor arkadaşlar. Hemen alana doğru hareket edelim. Şuralardan gelen olur mu olmaz mı tam emin değilim. Neyse bakalım. Şöyle bir gidelim abi alana doğru. Dur kardeşim aman diyeyim. Kimse sıkmasın.
Aslında şurayı kendime cover olarak da kullanabilirim. Değil mi? Tek sıkıntım arka tarafım. Alan dışına gelen olur mu? Bu alan vurur aslında. Gelen de olmayabilir ama. Bu kadar alanda bu insanlar nerede ya? Gerçekten nerede olduğunu bilmiyorum abi. Aa ben şu tepeyi alayım ya. Hiç değilse bir adam falan görürüm ben orada. Şöyle bir tepeye geldim. Oo, üç kişi geliyor. Tamam, güzel. Alana da yakın da değilim, uzak da değilim. Aynen üç kişi geliyor ama bunlar beni alana sokar mı? Sokar. Şimdi ben bunları, biri girdi içeri. Biraz da açılması lazım abi. Direkt alamam. Bak bu olmadı. Alan geliyor. Oradan da birisi K N T denedi. Şuraya alana gireyim ben bir. Şuradan görürüm abi. Arkadan sıkanı da alırım. Nereden sıktı o? Tepede mi o? Değil. Ayda yeni alan çok uzak. Yeni alan baya sıkıntı. Ya abi kilimi çektim. Zaten sıkıntı çekerdim ben onu çekemesem. Arkadaşı da var orada. K N T'yi de kullanmak daha nasip olmadı adam akıllı. Abi şöyle bir yaklaşmam lazım ama buraya da açı veriyor mu? Veriyorum abi. otuz saniye var ya. Şu arkamı alsam mükemmel olacak. Göstermiyor. Şu önümdekiler ne oldu? Tamam. O kill bana ait değildi. O yüzden önce onu çektim. Şu evler alanda mı? Abi çok güzel. Alan sıkıntısını atlattık. Siz bir durun. Çok çok güzel abi. Son bir kişi arkadaşlar. Dışarıdan gelen olabilir mi? Evet. Bomba geldiğine göre burada abi.
Tahminlerime göre burada adam. Peki ne yapacağız? Alana gitmemiz lazım. Özür dilerim. Özür dilerim kardeşim. Mükemmel bir maç abi. Mükemmel bir maç.
We are number one.
Evet arkadaşlar, yirmi kill iki bin sekiz yüz on dört hasar ile muhabbetimiz olan Livik'ten, Mistain'den ayrılıyoruz. Kanala abone olmayı, hediye olarak ise beğeni bırakmayı ihmal etmeyelim. Ee, beğenileriniz benim en büyük destekçim. Abone olmanız benim en büyük destekçim. İyi yerlerde olacağıma inanıyorum ve bunlar sizlerin sayenizde olacaktır. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda, yani yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.